Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere GTA 5'i ultra çöp bir bilgisayarda nasıl açacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Bakın, iyi bir bilgisayar değil, orta segmentli bir bilgisayar değil, ultra çöp bir bilgisayar böyle. Hayatınızda görüp görebileceğiniz en kötü bir bilgisayarda açacağım arkadaşlar. Benim bu kullandığım bilgisayar yaklaşık 10 senelik bir bilgisayar arkadaşlar. İçindeki ekran kartı 10 senelik bir 1 GB'lık bir ekran kartı. Kullandığım RAM'de 4 GB bir RAM ama o yani alakasız bir şey. Bu 10 GB ekran kartını çöpe atsan çöpten almazlar. Böyle o derece eski bir ekran kartı ama ne hikmetse açıyor arkadaşlar. Böyle bir şey keşfettim ben. Şimdi yapmanız gereken şeyler, ilk olarak görev yöneticisini açmak. Görev yöneticisinden bilgisayarın arka planında çalışan özelliklerini kapatmak. Arkadaşlar ben bilgisayarı yeni açtığım için yeni özellikler yok ama siz de vakit geçtiği zaman olabilir tabii ki de arkadaşlar. Mesela Skype var. Skype'ı ben kullanmıyorum arkadaşlar. Kapatıyoruz direkt buradan. Bunları kapatmamızın sebebi bilgisayarı zorlamaması. Mesela GPU'muz GTA 5 açık olduğu için birazcık ısınmış. Belleğinde %100'ünü kullanacak neredeyse. Ama sorun değil. Yani önemli olan oyunu açması ve oynayabilmemiz. Bu ayarları yaptıktan sonra biraz daha rahat bir şekilde oynuyoruz arkadaşlar. Görevlerde falan kasmadan rahatlıkla oynayabiliyoruz arkadaşlar. Ya zaten sizin böyle bir bilgisayarda oyunu açmanız bile bir mucize. O derece bir şey. Bakın oyun 2013 yılında çıkmış. Bu ekran kartı 2010 yılından beri var. Öyle diyeyim size yani. Sonradan çıkma bir şey değil. Neyse oyunumuza geçiyoruz arkadaşlar. Böyle geldik. Bakın gördüğünüz gibi hiçbir donma falan yok. Şimdi tabii ben havalimanına geldim. İkide bir polis gelme işareti oluyor ama ben onu bir hile sayesinde kapattım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi görüntü kalitesi de böyle. Şöyle ayarlarına girelim arkadaşlar. Ayarlarını tabii ki de en düşük yapmamız gerekiyor grafikler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın 1 GB ekran kartım var. O yüzden 1024 yazıyor bak. Çöp bir bilgisayarın 867 MB'ını kullanıyor. Böyle bir oyun. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yani herkesin hayalidir şu oyunu hiç donmadan oynaması. Kimisinin bilgisayarı var. 8 GB RAM'i var. Yine donuyor. Ama yapması gereken şeyler benim yaptığım şey. Yani bu sadece çöp bilgisayarda yapılacak bir şey değil. Her bilgisayarda yapılır. Oynadığınız oyunun daha iyi bir şekilde akıcı oynamanıza sağlar arkadaşlar. O yüzden sadece GTA 5 için değil yani bu. Bütün oyunlar için. Gördüğünüz gibi bütün ayarlar normalde. Yani daha düşüğü yok bunun. Böyle yapacaksınız ayarlarınızı. Sonra rahatlıkla oynayacaksınız arkadaşlar. Şöyle çıkalım. Gördüğünüz gibi. Şöyle arabamızı alalım bir tane de arkadaşlar.
Şöyle Zentorno'muzu alalım arkadaşlar. Bir gezelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ya şu oyun o kadar güzel ki arkadaşlar. Hiç donmadan oynayabilmek ayrı bir marifiyet arkadaşlar. Şöyle içeriden girelim. Yani bunu böyle çöp bir bilgisayarda oynamak bana gurur veriyor. Bu videoyu daha önce de çekmiştim arkadaşlar. Yaklaşık 2 sene önce. Burası kırılıyor diye hatırlıyorum ama kırılmıyormuş galiba. Neyse, bu videoyu 2 sene daha önce çekmiştim. YouTube'a yeni geri döndüm. Öyle bir karar aldım arkadaşlar. Yani malum koronavirüsü falan var. Sıkıntı oluyor. Evde de yapacak bir şey yok. Bari size yararlı bir şeyler çekelim değil mi arkadaşlar? Yani 15.000 kişi falan izledi ama hiç kimse abone olmamış. Bu beni çok üzdü. Yani keşke abone olunsaydı da ben de böyle bir 3-5 kuruş bir şey kazanaydım. Ama neyse, sıkıntı yok. Biz de böyle oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Yani beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu ayarları yaparsanız oyununuz hiçbir şekilde donmaz arkadaşlar. Şimdi kayıt programı altta açık diye yine bu kadar kasma olabiliyor. Ama siz kayıt programını kullanmayacağınız için hiçbir şekilde donma vesaire, takılma hiçbir şey olmaz. Oyununuzu rahatlıkla oynarsınız arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olun arkadaşlar. Bak 125 tane abonem var. Onlar da 10 sene önceden kalma aboneler. Yeni abone istiyorum kardeşim. Lütfen. Allah rızası için bir abone olun kardeşim. Neyse. Fazla söze gerek yok. Gördüğünüz her şeyi arkadaşlar. Görev yöneticisinden bu ayarları yaptığınız zaman programsız bir şekilde oyununuzu hiç donmadan oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla böyle videolar gelecek zaten. Kanala abone olmayı unutmayın söylediğim gibi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ha bu arada dışarı çıkmayın. Hastalık var.